Terapi Patikası. Adam o sabah erken erken kalktı. Pencereden dışarı baktı. Tatlı bir sonbahar gününü müjdeliyordu her şey. Güneş çok katlı binaların pencerelerinde yansıyor, gökyüzü kalaylı bir tas gibi balkıyordu. Gelen kıştı. O yüzden her güneşli gün onun için bir kârdı. Bu güzelim fırsatı kaçırmamalıydı. Yıkandı, giyindi, orandaları uyandırmamaya çalışarak hemencecik mutfak masası üzerine bir pusula düştü. Geziye gidiyorum. Beş dakika sonra artık onu yakındaki Sayfiye kasabasına atacak otobüste yerini almıştı. Otobüste onun gibi daha birkaç erkenci yaşlı vardı. Dönüp pencereden dışarıyı seyretmeye başladı. Kırda otlar çoktan sararmış, solmuştu. Fakat ağaçlar, ormanlar henüz yemyeşildi. Püfür püfür bir sabah yeli esiyordu. Küçük Sayfiye kasabacığına ne zaman vardığını anlamadı. Otobüs son virajı da döndükten sonra yolcularını kasabanın merkezine boşalttı. Hayret, bir dinlence yeri olan buranın yerlisi, yabancısı artık hemen hemen ayaktaydı. Bildiği, yıllar yılı gelip geçtiği o patikanın yolunu tuttu. Birkaç on yıl önce Avrupa'da öğrenim görmüş doktorların ve belediye görevlilerinin girişimiyle yapılan iki metre genişliğindeki yol, oldukça geniş bir vadiyi izleyerek ta yakındaki alçak dağlara kadar tırmanıyordu. Genelde kalp rahatsızlığından şikayetçi hastaların tedavi gördükleri bir yerdi burası. Ve bu patika bütün hastaların bildikleri bir yerdi. Doktorlar kişinin sağlık durumuna göre her gün bir veya birkaç defa bu patikada belirlenmiş yerlere kadar yürümelerini tavsiye ederlerdi. Bir on beş yirmi günlük tedavi ve yer terapisinden sonra hastalar kendilerini çok daha iyi hisseder, geldikleri yerlere döner, o terapi patikasının şifa verici etkisini anlatmakla bitiremezlerdi. Adam daha fazla preventif, önleyici bir niyetle her cumartesi bu patikada yürümeyi sırasına göre daha hızlı veya daha yavaş adımlarla şöyle bir varıp gelmeyi severdi. Bazen yol üstü beklenmedik, tanımadık kişilerle muhatap olur, onların gönlünü almaya çalışır, dört beş saatlik bir geziden sonra günlerce dinlenmiş gibi şehre dönerdi. Bugün de dağ yolu bir kat daha güzeldi. Yüksek çam ağaçlarının dalları gökyüzünde bir yerde birleşiyor, önünde adeta gölgelik yüksek bir koridor olarak uzayıp gidiyordu.
Güneşin ışıkları yüksek çamların tepe dallarını ve karşı bayırları aydınlatıyor, ıssız dağ yolunun üzerine bazen bir sincapın düşürdüğü çam kozalakları yuvarlanıyor, derin sessizliği bozuyordu. Birden önünde yaşlı bir çiftin yavaş yavaş ilerlemekte olduğunu gördü. Erkek elindeki koltuk değneğine dayanarak ağır ağır ilerliyor, kadın ona destek oluyordu. Adam arkadan kendilerine erdi ve "Günaydın, günaydın" diyerek her ikisini de selamladı. Yabancı çiftler günaydın diye gülümseyerek karşılık verdiler. Bu durumdan faydalanarak adam yine "Nasıl, nasıl yürüyebilecek miyiz?" diye sordu. Bu defa erkek "Eh, biraz zor ama yeniden yürümesini öğreneceğiz" diye mukabele etti. Adam onları sollamış geçmişti. sekiz on metrelik bir bayırdan sonra patika birden tekne gibi bir vadiye açılıyordu. Adamın içinden koşmak, adeta kanatlanıp uçmak geliyordu. O yüzden kendisini koyverdi. Bacaklarındaki ağrı sızıları unutmuş gibiydi. Vadinin öteki ucunda önünde iki yaşlı daha ilerlemekteydi. Koşarak onlara da erip geçmeliyim diye geçirdi aklından. Onun ayak seslerini duyan kadınlar arkaya dönüp baktılar. Yanlarından geçerken yavaşladı ve sabahlarınız hayır olsun, hiç kurtlardan da korkmuyor musunuz diye laf attı. Kadınlar birazdan şimdi insanlar kurt oldu, asıl onlardan korkmalı dediler. Yok canım, insanlar kurt olur mu? İnsan insandır hep gene. Haydi yolunuz açık olsun diyerek onları da solladı, geçti. Arkadan kadınların sizin de dediklerini duydu. Biraz sonra patika sola büküldü. Her dönemeçte bir başka tablo seriliyordu gözler önüne. Bu yılın dört mevsiminde hep böyleydi. Yaz, kış, ilk yaz ve sonbahar kendi güzelliğiyle bezenirdi bu yamaçlar. İşte karşıda uzakta bir armut ağacının ilk kızaran yaprakları görülüyordu. Sonra sarı, turuncu, yeşil, kor kırmızı birbirine örülmüş doyum olmaz bir tablo meydana getiriyorlardı. Adam resim yapmayı beceremezdi. Bazen bu sonbahar tablolarının resmini çekmeyi geçirirdi içinden. Ama bu da pahalı bir uğraştı. En iyisi mi tabiatın sergilediği bu sergi salonunu haftada bir gün olsun böyle gezip doya doya seyretmekti. Tabiat ne kadar da güzel diye geçirdi içinden.
İşte bak sonbahar geliyor. Yarın öbür gün kar derken fırtınalar gelecek arkadan. Ağaçlar yapraklarını dökecek. Bir yıllık ömürlerinin bir sayfası kapanmış olacak. Fakat bu sonbahar faslında da ağaçlar, tabiat ne kadar güzel. Hüzün diye bir şey yok asla. Hüzün bizim içimizde. Biz uyduruyoruz hüznü. Ya bir bak etrafa, ne taravet, ne güzellik. Hatta önümde ağır ağır ilerleyen şu yaşlı dede bile hüzünden uzak. Sabahlar hayır olsun efendi, hayır olsun delikanlı, yolun açık olsun. Bak, işte delikanlı bile dedi adam kendisine. Nerede onun delikanlılığı? Delikanlılık çok gerilerde kaldı. Ama onun bu sözlerinden aldığı şevk ve güçle adımlarını bir kat daha hızlandırdı. Artık ısınmıştı. Elbisesinin yakalarını, düğmelerini çözdü. Sırtı terlemişti. Ama olsundu. Yürüyordu ya. Havada ılımandı, üşümezdi. Bir koridordan farksız bu gölgelik patikanın ta dibinde iki karartı duruyordu. İlerledikçe sarmaş dolaş olmuş genç bir çiftin kendilerinden geçmiş bir halde yol üzerindeki peykelerden birinde öpüştüklerini gördü. Onları rahatsız etmek istemezdi. Ama zaten kendilerinden geçmiş, hayali bir dünyanın içinde yaşamaktaydılar. O dünyada aşk vardı, öpüşler vardı, sadakat yeminleri vardı. Sımsıkı sarılmış bedenler, sıcacık, kımıl kımıl kabaran göğüsler vardı. Yanlarından geçerken yine de sabahlar hayır olsun demekten kendisini alamadı. Ta şimdi onu fark eden gençlerin her ikisi de iyi günler, size de hayır olsun diye gülüşerek karşılık verdiler. Bu sözleriyle adeta affedersiniz, sizi görmemişiz. Kendimizde değildik demek istiyorlardı. Biliyordu, öyledir gençlik. Patika sağlı sollu ilerliyor, yeni yeni görünümler sunuyordu ona. İşte o bildiği yıkık ahşap köprüye geldi. Bu sabah bu köprü bile harap haliyle bir başka güzeldi. İnsanlar yürüyüşünde onu da sollamış, yollarını yandan geçirip yukarıya devam etmişlerdi. Evet, belediyenin parası yetmiyordu. Belli ki Türkler gideli eski canlılığını yitirmişti bu sayfiye. Bir zamanlar yaz aylarında buraya memleketin her yanından insan akardı. Hele de Türkler. Kadın, erkek, genç, yaşlı buranın ılıcalarında canlarına can katar, iki hafta on günlük bir istirahat veya tedaviden sonra bir yıllık hikayelerini sağlayıp köylerine dönerlerdi. Ne yıllardı o yıllar.
Bütün sayfiye binaları, özel kiralar, insan dolar taşardı. Geceleri geç saatlere kadar müzik çalar, insanlar sokaklarda bir aşağı bir yukarı gezinip parklara yerleştirilmiş peykeler üzerinde örgülerini örer, saati gelenler girer banyosunu yapar, çıkar, kurulanır, birkaç laf ederler, dinlenmeye çekilirlerdi. Ama kıran geldi kırıldı, bozan geldi bozuldu, her şeyler böyle oldu. Sanki insanların bu rahatı, huzuru birisine batıyordu. Onların kendi sarayı yakında bir öteye bir beriye gezinmelerini çok görüyordu zamanın bir numaralı adamı. Onlar şen şakrak dolaşırken otel örgülerle çevrilmiş sarayının duvarları arkasında büyütülmüş büyüklüğünün yalnızlığını yaşıyordu. İnsanların onunla ilgilendikleri yoktu. Hatta bir beklentileri de yoktu denilebilirdi. beş on yılda bir maaşlarına getirdiği ve alay konusu olan beş leva bir zamla kendisini hatırlatmaya çalışsa da nerede? Ama tel örgüler arkasındaki adamın uykusunu ve rahatını kaçıran bazı meseleler vardı. Yüksek çam ağaçlarının kuş dalları nasıl en hafif rüzgarı dahi yakalıyorsa, o kurnaz tilki de ininde yatarken dışarıda yaklaşan fırtınanın belirtilerini yakalıyordu. Günaydın, günaydın. Ah, bu kadar mı dalmış gitmişti de adamla burun buruna geldiği zaman bile onu fark edememişti. Bak sen. Ha, yok canım. Adam şu köşenin arkasındaymış, o yüzden görememişti kendisini. Köşeyi dönüverince karşı karşıya gelivermişlerdi. Demek ki kendisinden daha önce patikayı geçmiş kimseler de vardı. Normaldi bu. Burada geceleyenler, istirahat edenler daha erken gelmişlerdi buralara. Evet, ne düşünüyordu? Ha tamam. Ama gelmiş geçmiş olaylardı bunlar. Talih, hayat ağır sözünü söylemişti. Kurnaz tilkinin düşündükleri yanına kalmamıştı. İstedikleri olmamıştı. Ama binlerle, yüz binlerle insanın mukadderatı alt üst olmuştu. Sadece onların mı? Adeta orta direği kırılmış bir çadır gibi bütün memleket çöküvermişti. Çadırın altında karanlıkta kalan insanlar şimdi alt alta üst üste bocalıyorlardı.
Her biri sudan çıkarılmış balık gibi bir başka yöne yalpa vuruyor, bir kurtuluş yolu bulmaya çalışıyordu. Ve elbette ki bulacaklardı. Gemi alabora olmuştu bir kere. Kimseden fayda bekleyemezlerdi. Yüzmeyi bilenler selamete kavuşacaklardı. Çadırı delip çıkacaklar, dışarıda gün güneş özgürlük olduğunu, hayat olduğunu göreceklerdi. Birden patikanın ucu aydınlandı. Tepedeki ağaçlar, çayır çimen güneşe gark olmuşlardı. Bu sırada önünde ayaklarını sürükleye sürükleye bir ihtiyarın yürümekte olduğunu gördü. Şuna da ereyim selam verip geçeyim. Tepede biraz eğlenir, dinlenirim, ondan sonra da gerisin geriye dönerim diye geçirdi içinden. Doberden, dedi yüksek sesle arkadan. Öteki başını bile çevirmeden bir doberdenle cevapladı. Arkadan koşuyorum koşuyorum da bir türlü size erişemiyorum. Bu genç adama maşallah dedim, dimdik yürümesine bakarsan altmışında var yok. Altmış değil seksen beş dedi yaşlı adam. Siz benim yanımda çocuksunuz bakıyorum da. Ama çocuk mocuk biz de oralardayız artık. Ama bakıyorum da siz yaşınızı göstermiyorsunuz asla. Mesleğiniz neydi sır değilse? Ben subayım. Öyle desenize, onun için yıllar sizin yanı başınızdan geçmiş. Nerelisiniz, nerelerde görev yaptınız? Oluşum Vatsa yöresinden. Pek çok garnizonlarda bulundum ya. En son çalıştığım yer askeri akademi oldu. Tarih profesörüyüm ben. Galiba bildik çıkacağız. Adınızı bağışlar mısınız lütfen? Stoyanov. Profesör Stoyanov benim adım. Duymamışım adınızı. Siz ne işte çalıştınız? En öldürücü işte çalıştım ben. Ben gazeteciyim. Askerliğimin bir yılını sizin orada yaptım. O yüzden iyi bilirim o yöreyi. İkinci yıl güneye değiştirdiler. Adeta Afrika ordularından birisine geçmiş gibi olduk. Güya savaş alayıydı. Ne yemeğimiz yemek, ne de elbisemiz elbiseydi. Sanki aynı ordunun askerleri değildik. Nerelisiniz siz? Deli Ormanlıyım. Aha, Türklük yörelerden desene. Kendim de Türk'üm esasen. Her nasılsa o yıllarda bizi sıra neferi aldılar.
Biz orduda asla fark yapmadık ki. Canım, o kadar da değil. Asker, çavuş vardı. Fakat subay falan hak getire. Eh, doğrudur. O yıllarda tek bir şamar vurduklarını görmedim. Orduda sıra intizam vardı. Şimdi orduda olup bitenleri anlatıyorlar da hayret ediyorum. Bizim zamanımızda öyle şey yoktu. Subaylar, çavuşlar çoğu savaştan geçmiş, saygı telkin eden kimselerdi. Ne heroin duymuştuk ne haşiş. Disiplin disiplindi. Öyleydi, öyleydi dedi yaşlı albay. Demokrasi gelince her şey bozuldu fakat. Evet, benim komutanım da orduda demokrasi olamaz. Demokrasi olsa disiplin olmaz derdi. Fakat demokrasi değil, önceki yıllar bozdu orduyu. Daha doğrusu memleketin ekonomisi iflas etti, oradan da orduya sıçradı. Yıllar yılı bir takım basma kalıp şeyler tekrarlayıp durdular memlekette ve orduda. Yeni yetişenler bu sözlere inanmaz oldu. Neymiş o basma kalıp şeyler? Canım ne olacak, hep bildiğimiz Rusya dostumuzdur, kurtarıcımızdır söylencesi. NATO düşmandır. Savaşlarda yenmişiz, görüşmelerde yenilmişiz. Bütün komşularımız kötü, bir biz iyiyiz. Ve daha neler neler. Bir defa olsun karşı tarafa geçip bakmamışız olaylara. Türkleri, Türkiye'yi hep düşman belletmişiz. Oysa yüz yirmi beş yıldır Türkiye bir defa olsun topraklarımıza girmemiştir. Osmanlı idaresi esaret yıllarıdır diye belletilmiş. Bulgar halkı esir miydi? Asıl esir olanlar alelade Türkler değil miydi? Cepheden cepheye onlar koştular hep. Yoksa komünistlerin böyle söylemek işlerine mi geliyordu? dört yüz elli yıl boyunca bu toprakların savaş nedir bilmediğini niye yazmıyorsunuz siz tarihçiler? Bu yıllar içinde Avrupa'da nice kanlı savaşlar olmuş. Bir Bulgar çocuğunun burnu kanamış mı? Kiliseleriniz, okullarınız, manastırlarınız var mıydı? Sonra efendim Ruslar gelmiş, kurtarmış sizleri, bizleri. Ya alelade Rus askerciklerini kimler kurtaracaktı toprak köleliğinden? İkinci gelişlerinde de buraları gördükleri zaman hayretten şaşırmışlardı. Biz sizi neden, kimden kurtaracağız diyenler onlar değil miydi? Siz bunları nereden biliyorsunuz? Bunları bilmeyen var mı? Siz profesörler okumuyor musunuz? Öyle şeyler yok bizim kitaplarımızda. Sizinkilerde yoktur belki ama gençleri bir alıp okuyun. Belki onlar yeni bir şeyler söylüyorlardır. Bir kulak verin kendilerine. Diyeceğim bir de başkalarının yazdıklarını okuyun.
Demokrasi her şeyleri alt üst etti demedim mi? Soya dönüş sürecini demokrasi getirmedi ki. O en büyük yanlışlığımız. Biz işte orada hata ettik. Ama muvaffak olsaydınız hata demeyecektiniz. Ya ona gelinceye kadar ki hatalar? Ne hatası? Nasıl hatalardan bahsediyorsun sen? Belene ve daha onlarca toplama kamplarında çürüyenler, tırnak içerisinde halk mahkemesi kurbanları, mahkemesiz öldürülenler, zorla kurulan kooperatifler, hiç düşünmeden yapılan Sovyet uygulamaları. Daha gerilere döneyim mi? Ya Eylül isyanı? Öndersiz bırakılan isyancılar, lüzumsuz yere dökülen kanlar, şehirlerdeki terör eylemleri neydi? Sen bunları nereden bulup çıkarıyorsun? Basın sayfalarından, tarih kitaplarından. Haydi be, sizinle konuşmak istemiyorum. Affedersiniz. Ben de bunları sizinle konuşmak istemezdim. Neme gerekti bu bayram sabahını andıran günümde sizi karşılamak? Varın bildiğinizi okuyun. Der demez gerisin geriye dönüp aşağıya doğru hızlandı. Artık yürüyor muydu, koşuyor muydu belli değildi. Bir an önce buradan uzaklaşmalıydı. Öyle güzel başlayan gününü zehir etmişti bu kart herif. Nesine gerekti böylesine selam vermek? Selam verdi, borçlu çıktı. Ulan adam, yürüsene yolunca. Ama ne bilsin herifin ne mal olduğunu. Oldu o işte. Geriye dönerken hem demin erip geçtiklerine hem de yeni karşıladıklarına selam vermeli mi, vermemeli mi diye düşündü. Kimilerinin yanından hışımla geçiyor, kimileri daha uzaktan selama hazırlandıkları için başıyla olsun selamlamadan edemiyordu. Onların bir suçu yoktu tabii. Bütün insanlar bu örümcek kafalılar gibi düşünmüyorlardı ya. Bir on beş dakika önce geçtiği dönemeçleri fış geçiyor, ne üstünde kilitlenen dalları görüyor, ne de dallarda ötüşen kuşları duyuyordu şimdi. İşte böyleleri berbat ediyordu hayatlarını. Bunlar olmasa daha bir yaşanası olacaktı memleket. Ama ne yapabilirdi? Artık sanki yürümüyor, o tepeden, o pislikten bir an önce uzaklaşmak için koşuyor da koşuyordu. Küçük Sayfiye kasabasının merkezinde şehre giden otobüsü gördü. Eliyle işaret etti. Şoför durarak ön kapıyı açtı. Adamı içeriye alıp gaza bastı. Önünde geniş, dümdüz yol uzuyordu şimdi. Yeni bir güne doğru yürüyordu. Unutacaktı her şeyleri. Unutmalıydı da.